Malumunuz fırsat buldukça yöneticiliği hükmetme değil hizmet etme olarak algılayan yöneticilerimizle aynı frekansta buluşmayı başardıkça özellikle ergenlik çağını atlatıp gençliğe adım atmış liseli öğrencilerimiz ve daha üst yaşlardaki insanlarımızla buluşmaya çalışıyor ve bunları yeniden ahlaki, vicdani ve irfani melekelerimizi anımsatma ve onları kendileriyle bir kez daha buluşturabilmenin çabasını güdüyorum. Ancak okullarımızı dolaştıkça ve gençlerimizle buluştukça aslında akli ve irfani melekelerimizden ne kadar uzak bir nesil yetiştirdiğimizi, bir arı gibi her şeyin özünden alıp kendi balını yapmakla mükellef olan insanın sadece duygusuna hitap ettiği için bilgisinden vazgeçerek duyduğuyla amel edip, üstelik o duyduğunun doğruluğu konusunda tavizsiz bir direnişle nasıl karşı karşıya kaldığımızı akıl tutulması için izliyorum. Gençlerimizin özellikle milli ve manevi yönden gelişimlerini izleme açısından zaman zaman yaptığım söyleşilerde sorular soruyor ve bu sorulara aldığım cevapların bazen ufuk derinliği karşısında hayretler yaşıyor, bazen de yetiştiremediğimiz gençler ve arkamızda yazık ki bıraktığımız kayıp nesiller adına sol yanımda tarifi imkansız bir hüzün hissediyorum. Okul ve kurumlarda sorduğum sorulardan ilki dinimizin ilk emri yani İslam libasının ilk düğmesi olan ikra yani oku emri. Bu konuda gençlerimizden bazen ezbere ve kulaktan dolma bilgilerle karşılaştığımız gibi bazen de gerçekten ufkunuzu genişleten cevaplarla karşılaşıyorum ki bu da beni sevince gark ediyor ve bitmek üzere olan umudumun yeniden yeşermesine sebep oluyor. Ancak üzülerek diyebilirim ki bu konuda kendini yetiştirebilmiş gencimiz gezilen onca il, ziyaret edilen onca kurum arasında yazık ki bir elin parmaklarını geçemeyecek kadar az durumda. Bu konuyla ilişkilendirilen genel kabul olan alemlere rahmet olanın ümmiliği yani diğer bir ifadeyle toplumda kabul gören okuma yazma bilmediği konusuna geçmeden önce oku emrinin aslında nasıl anlaşılması gerektiğini söyleyerek takip eden genç okur ve takipçilerimizin ufuklarına nacizane bir katkı sunmak istiyorum.
Neydi ilk ayet? İkra bismi rabbikellezi halak. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Yani ey gerçeği arayan insanoğlu. Hayatı, insanı, yaşamı, ölümü, geçmişi, geleceği, iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı, güzeli, çirkini, evreni, doğayı oku. Bütün bunların mana ve değerini insanlara göster. Allah'tan aldığı vahyi şehre taşı ve yeni bir hareket başlat. Çağının karanlıklığını buradan aldığın güçle aydınlat. Her zulme ve haksızlığa bununla meydan oku. İnsan hayatının tüm yönlerine yeni bir bakış açısı getir. Vicdana ve merhamete hitap ederek insanlığın sağduyusunu harekete geçir. İnsana, hayata ve varlığa nasıl bakılır? İyi insan nasıl olunur? Erdemli toplum nasıl kurulur? Dünya barışı nasıl sağlanır? Adalete dayalı bir dünya nasıl inşa edilir göster. Bunları yapmak için seni bütün bir hayatı yeniden okumakla görevlendiriyoruz. Bu süreçte Rabbin seninle birlikte olacak. Bu nedenle ben bu okumayı tek başına yapamam. Ben böylesi bir okumanın altından kalkamam. Ben bu işi nasıl yapacağımı ve nereden başlayacağımı bilmiyorum deme. Rabbin seninle beraberdir. Rabbine güven ve ona dayan. Rabbin yeryüzünden gelen vicdani arayışlara karşı duyarsız değildir. Şimdi sana bu arayışın karşılığını veriyoruz. Yıllardır bu Hira mağarasına gelip gidiyorsun. Varoluşun sancılarını çekiyorsun. Senin için, iyilik ve adalet için, insanlık için nasıl kıvranıp durduğunu görüyoruz. Kalbinin nasıl attığını, vicdanının nasıl sızladığını, yüreğinin nasıl yandığını görmekteyiz. Bu karşılıksız kalacak değildi. Çünkü Allah her hayra karşılık verir. Ona yönelen kim varsa eli boş dönmez. Dua edenin duasına icabet eder. Artık vakit tamam. Ey başını yaslayacağı bir anne göğsü bulamayan öksüz Muhammed aleyhissalatü vesselam. Ey varoluş sancısı ile kendini kahreden yetim Muhammed aleyhissalatü vesselam. Artık Allah'a yaslanacaksın. Rabbinin sonsuz sevgi ve merhametine yaslan ve yürü. Ey öksüz olan yürü. İnsanlık seni bekliyor.
Karanlıklar aydınlık bekliyor. Diri diri toprağa gömülen çocuklar seni bekliyor. Günah kokan şehirler seni bekliyor. Kirletilmiş geceler seni bekliyor. Mahzun gönüller seni bekliyor. Arşı yırtan ağıtlar seni bekliyor. Kalem senin yazmanı bekliyor. İnsanlığa seninle yepyeni bir sayfa açacağız. Satırlar, cümleler seni bekliyor. Kalemler yeniden yazacak. Cümleler yeniden kurulacak. Seninle kalemler, satırlar yeniden yazacak. Vicdanlar şaha kalkacak. Ey insanlığın şafağında söken son umut! Kimseden korkma ve yürü. Rabbin seninle birliktedir. Evet, yani aslında ikra, oku emri, akli ve kalbi bir dönüşüme işaret eder ve davet bu yöndedir. Bu anlam ikliminin ortaya çıkardığı mana, geçmişin bilgisini günümüzle birleştirip yarına dair hazırlık yapabilmeye dairdir. Yaklaşık 15 asır önce bir kum okyanusunun ortasında neredeyse yarı vahşi diye tabir edilebilecek bir topluma ve o toplum aracılığıyla da bütün insanlığa yöneltilen ilk emir olan ikra yani oku emri bir vicdani uyanışın haykırılması anlamına geliyor. Dolayısıyla Allah adına okumak, Allah rızası için çalışmanın, her hayırlı işte onun rızasını kazanmanın, onu unutmamış olmanın, her an onun gözetiminde bulunduğunu fark etmenin, dahası hayatının her anına Allah'ı şahit tutmanın en kestirme ve en net yoludur. Peki, inen bu ilk ayetlerdeki mesajlar bugün bizim için neyi ifade ediyor? Benim aciz kanaatimce bu konuda bize emredilen şey net bir ifade olarak şu. Biz de bugün alemlere rahmet olan gibi önce kendimiz, geçmişimiz ve geleceğimiz üzerine düşünerek işe başlamalı, tarih, hayat ve tabiat üzerine, üzerimizdeki nimetler ve o nimetleri veren Allah'ın yüceliği üzerine, şehrimiz, ülkemiz, bölgemiz ve insanlığın gidişatı üzerine tefekkür etmeli, gözümüzü yıldızların ötesine dikmeli, varoluş sancıları çekmeli, kendi hiralarımızda vicdanımızın sesini dinlemeliyiz. İç dünyamıza dönerek orada kendi akıl, zihin, ruh ve gönül kozamızı örmeli, aydınlanmalı, öğrenmeli, her birimiz böyle kendiliğinden vicdani uyanışlar yaşamalı, bu potansiyel enerjinin içimizde yerleşik olduğunu fark etmeli, sonra kozamızdan taşarak Hira'dan şehre inmeli, toplumsal sorumluluk yüklenmeli ve gereğini yerine getirmeli, üzerimizdeki örtüyü, miskinliği atmalı, kalkmalı ve başka uyanışları başlatmalı, ebedi mesajları yaşayarak okumalı, söze, adalete, özgürlüğe, sevgiye, merhamete, doğruluğa, dürüstlüğe çağırmalı, her tür baskıya, zulme ve zorbalığa meydan okuyarak insanoğlunun inancına, düşüncesine ve emeğine zincir vurulamayacağını haykırmalı, bütün bunlar için harekete geçmeliyiz. Evet, okul ve kurumlarda gençlerimizle sıkça tartıştığımız ikinci bir konu ise ümmi ifadesi. Zira az önce de arz ettim, genel kabul ile Arapça gibi zengin bir dili tek bir anlamı indirgeyip okur yazarlık konusunda mazisi çok parlak olmayan toplumlar olarak ümmi peygamber ifadesini alemlere rahmet olanın okuma yazma bilmediği konusuna indirgemiş durumdayız. Peki gerçekten alemlere rahmet olan okuma yazma bilmiyor muydu? Evet, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Kitab-ı Mübin'in de muhtelif ayetlerinin şahitliğiyle ümmidir ve ümmi bir nebidir. Peki ümmi ne demek? Vahiyin inzal olduğu döneme baktığımızda tarih kitaplarının ümmi kelimesini yüklediği en yaygın kabulün Kureyş toplumunu anlattığıdır. Zira Hicaz bölgesi Mekke'yi Ümmül Kur'a yani ana kent, beldelerin anası olarak tarif ederdi. Ümmül Kur'a kelimesi vahiy ile de tasdiklenmiş bir cümle ve buradan ümmi kelimesinin ilk anlamının Mekkeli olduğunu anlayabiliyoruz. Ümmi kelimesi ayrıca Arapçada anneyi anlatan üm kelimesinden türetilmiştir. Haliyle buradaki ümmi kelimesi anneye benzeyen, annesinden doğduğu gibi pak, temiz ve aynı saflıkta kalmış anlamına da gelir. Bunun tersi anlamında ise annesinden doğduğu gibi toy ve cahil anlamı da çıkar karşımıza. İşte bizim anlam yüklediğimiz buradaki ümmi ifadesine geçen okuma yazma bilmeyen ifadesi ve biz sadece duyduklarımızla amil olan bir toplum olarak bütün anlamları rafa kaldırıp buradaki ifade yazık ki bizim ruh halimizi de yansıttığı için alemlere rahmet olan okuma yazma bilmiyordu diyerek kestirip atıyor, aksi görüşleri de tekfir edip saldırıyoruz. Buradaki anlam aslan Arapça olan saf kelimesinde de karşımıza çıkıyor. Bu kelimeye o kadar saf ki sırtına vur ağzındaki ekmeği al anlamını yükleyebileceğimiz gibi pırıl pırıl ilk günkü temiz gibi bir anlam da yükleyebilirsiniz. Dikkat edilirse ümmi ve onunla aynı konumda olan saf kelimelerine yüklenen hem örgü hem de yergi anlamları var. Bizim burada karar vermemiz gereken şey, biz alemlere rahmet olanı övecek miyiz yoksa haddimiz olmadan yerecek miyiz? Burada aradığımız şey eğer övgü ise Alemlere rahmet olanın ümmi oluşunun annesinden doğduğu gibi saf, temiz ve arı oluşudur. Ümmi kelimesini ümmet kelimesiyle ilişkilendirdiğiniz zaman ise burada topluma ilişkin bir mana çıkıyor karşımıza. Bu anlamda ise ümmi kelimesi içinden geldiği topluma ait, nereden geldiğini bilen anlamını veriyor bize. Bu bağlamda da baktığımızda alemlere rahmet olanın ait olduğu topluma bağlı ve nereden geldiğini bilen bir önder olarak ümmi olduğunu söyleyebiliriz. Ümmi kelimesinin bir başka anlamı ise dilinden anlaşılmayan, yani yabancı olarak çıkıyor karşımıza. Yani ehli kitaba göre yabancı bir insan anlamı var burada. Evet, alemlere rahmet olan İncil'i, Tevrat'ı ve Zebur'u bilmiyor, Aramice ve İbranice'den anlamadığı gibi bu toplumlara da yabancıydı. Kısacası diyebiliriz ki, evet, Hazreti Peygamber Mekkeli oluşu ile ümmidir. Annesinden doğduğu günkü kadar tertemiz ve pak oluşuyla ümmidir. İçinden geldiği toplumu tanımış ve o topluma ait oluşuyla ümmidir. Diğer kitapları bilmemesiyle ümmidir ve bu ayetlerin hiçbirinde alemlere rahmet olanın okuma yazma bilip bilmediğine ilişkin bir atıf ve mana yoktur. Ankebut 48. ayet ısrarla bazılarının savunduğu bir ayet. Ne diyor ayet? Sen bundan önce herhangi bir kitap okumuyordun. Onu sağ eline de yazmıyorsun. Eğer öyle olsaydı batıla saplananlar mutlaka kuşku duyacaklardı diyor ayet. Bu ayet bazılarının ısrarla savunduğu gibi Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselamın okuma yazma bilmediğini değil, kendisinden önce nüzul edilen kitapları okumadığını tesciller. Başka bir ayete bakalım. Cuma suresi 2. ayet. O ki ümmilerin arasından kendilerinden olan bir elçi göndermiştir ki onlara onun ayetlerini okuyor, onları temizliyor ve onlara kitabı ve bilgeliği öğretiyor. Bundan önce onlar apaçık bir sapıklık içinde bulunuyorlardı. Bu ayette de ne var? Bir tilavet, yani bir okuma söz konusu. Yani az önce zikrettiğim Ankebut suresinin 48. ayeti Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın önceki kitapları okumadığını ve bilmediğini, az önce zikrettiğim Cuma suresi 2. ayet ise Kur'an-ı Kerim'i okuduğunu anlatıyor. Görüldüğü gibi ayetlerde Hazreti Peygamber'in okuma yazma bilip bilmemesine ilişkin bir atıf yok. Ve biz toplum olarak okuma yazmaya olan mesafemizi yazık ki ona da atfederek onun okuma yazma bilmediği sanrısı içerisindeyiz.
Onlarca yer gezmiş, dönemin emin bir tüccarı olan ve alışveriş içinde olan birinin yazıya, harflere ve rakamlara müracaat etmeden bu işi bu kadar uzun süre yapabileceğini vehmederek üstelik. Alemlere rahmet olanın hayatından umuda, cesarete, adalete, merhamete, silkinmeye, uyanışa, tefekküre, özgüvene, kardeşliğin ve birliğin tesisine, erdeme, pörsümeyen değerler dizgisine dair doneleri hayatımıza alıp nakşetmek ve onun sözüm ona ahlakının varisleri olan manevi ordular yetiştireceğimize, daha dininin ilk emrinden bir haber bir toplumun bu çağın göğsüne iyiliği, güzelliği, rahmet ve merhameti ekmek için çaba göstermesini beklemek fazla mı hayalperestlik bilmiyorum. Ama bir uyanığın binlerce insanı uyandırabileceğini, bir adımın binlerce güçlü adıma zemin hazırlayabileceğini, samimi bir avazın gök kubbeyi ve yeryüzünü titreştirmesini sağlayabileceğini ziyadesiyle biliyorum. Evet, farkı fark edebilmek ve bu farkı diğer yüreklere de taşıyabilmek dua ve temennisiyle. Sahibi emanetsiniz inşallah.